ey Rabbim! Peygamberle baş başa konuşacağınız zaman bu konuşmanızdan önce bir sadaka verin buyuruyorsun. Benim tasadduk edecek hiçbir şeyim yok. Gölgemde beni savunurken canlarını veren çocuklardan başka. Kabul buyur Allah'ım. Beni duyur Allah'ım. Sübhan olan Allah'ım. Ya Resulallah, ben Kudüs'üm. Allah'ın dokunulmaz kıldığı üç hareminden biri. Yeryüzünün süslerinden bir süsüm. Kalbinde Mescid-i Aksa'yı taşıyan. Sokaklarında peygamberlerin yürüdüğü, güldüğü ama hep öldürüldüğü şehir. Bu yüzden uzundur yasam. İniltilerini duyduğun, derdini dinlediğin o küçük misali, beni de duy, beni de dinle. Bugün hem garip, hem de mahpusun. Ebu'a döndüğün günkü gibi öksüz, Taif'te taşlandığın günkü gibi sahipsiz, Ebu Talip mahallesindeki gibi yalnız, tepeden tırnağa pusun. Ben Kudüs'üm. Mekke-i Mükerreme'nin kardeşi. O zemzemle umman. Bense kan dolu bir tasım. O şehirlerin anası. Bense şehirlerin mazlumuyum. O sevinç gözyaşlarından deniz. Ben acılardan bir nehirim. O ayaklar altında kalmasın diye bir İsra gecesiyle şeref verdiğin fakirim. Başım üstüne dedim. Başımla beraber dedim. Sen göklere yükselirken, başını ayaklarının altına koyan şehirim. Her şehir senden bir teberrük aldı. Bana da, Hüzünün kaldı o gece. Yüzünde Ebu Talib'in Hatice'nin hüznü vardı. Yüzünde her hüznü unutturacak yüzünde hüznü gördüm. Sen hüzün peygamberi, ben de hüznün şehri oldum. Gündüzlerim ölüm koktu, gecelerim sen. Zeynep'i, Ümmü Gülsüm'ü, rakiyeyi toprağa verdiğin gibi kaç kız çocuğunu bağrıma bastın bir bilsen. Bildirsin azim olan Allah, sübhan olan Allah. Ben Kudüs'ün kubbelerinde feryatlar yankılanan, ağıtları saklayıp seher vaktine Onlardan irili ufaklı kefenler ördüm. Ve ben iki Fatih gördüm. İlki Ömer'di. Yürüyerek girdi kapımdan. Hem şehrime hem kalbime girdi. Yine sen koptu sabahlarım, akşamlarım. Uzun sürmedi rüyalarım. Sevincim yarım kaldı. Düşlerim yarım. Yine gelir diye beklerken Ömer'i, ikinci Fatih'i gördüm kapımda. Adı Selahaddin Eyyubi'ydi. O nasıl bir oğul böyle. Adalet ve merhamet insan suretindeydi. Ve bir muhafız gördüm, Eba el Esari'nin şeklinden. Uzatıp elini etten duvar ördü çevreme, çelikten kalkan cennet mekan Abdülhamid Han. Ya Resulallah, ben Kudüs'üm. Gözü Mekke'de, kulağı Medine'de olan şehir. Mescidi kıbleteğinde yüzünü Kabe'ye dönüp, Uhud gibi sırtını yasladığın şehir. Ümmetinin yüzü de Kabe'ye dönüp, ama bana sırt çevireceklerini hiç düşünmemiştim. Meryem'in susup kundaktaki İsa'nın konuştuğunu gördüm. Ama Meryem'lerin öldürülüp kundakların ateşe verileceğini hiç düşünmemiştim. Şimdi mazlumlar, çocuklar, zayıflar kaldı yanımda. Bedir'de dua ettiğin gibi onlara da dua et. De ki Allah'a bu bir avuç insanı helak edersen... Mescid-i Aksa'da sana ibadet edecek kimse kalmaz duanı kabul buyursun Allah. Sübhan olan Allah. Allah kalbime mescidi aksa dedi ama o adı koruyan olmadı. Kendini haremin hizmetçisi görenler terk etti beni. Ağlayanım yok. Kabe'den, mescidine i Nebi'den başka bir umudum var ki seni alemlere rahmet gönderen Allah var. Davud'un sapan taşıyla Calud'u yere seren Allah var. Hazreti Yakub'a Yusuf'un kokusunu taşıyan Allah var. Bana bunadı demelerinden korkmasan, sanki İstanbul'dan Ömer'in, Selahaddin'in, Abdülhamid'in kokusunu alıyorum. Sanki bana doğru payitahttan arslan seli atacak. Kıp kızıl bir şafakta göğüme bir hilal, bir de yıldız takacak. Ya Resulallah, huzurunda sesimi yükselttiğim için affetsin beni Allah. Ben Kudüs'üm. Sen başımın tacısın ama bugün ümmetine küsün. <laughs>